Şimdi. Güzel. Güzel. Düşmezsen geçersin bunu. Ay.
Ama neden? Ama sen
<laughs> Neden benim yüzümden?
Baba sen.
Ama sen oynuyorsun. Erken bas. Tamam, ben bir şey söylemiyorum. Ama yapamazsan gülerim.
Ne olmuyor?
<laughs> Tamam tamam. Sakin ol, sakin ol. Sakin. Tamam, ben yapacağım senin için. Az daha oyundan çıkıyorduk. Evet arkadaşlar, oyun bende şimdi. Miran için oynuyorum. <laughs> Tamam tamam. Son şansım. Sen niye gülüyorsun bende? Evet. Geliyor. Hop, durdurdum. Süper bir atlayış. Bir atlayış daha. Yaptı babası. Al sende. Bakalım ne geliyor? Patlattık oraya. Ne oldu? Bitmedi mi daha?
Bitmedi.
Hayır. Bak ben sana evet deyince geç. Hayır.
Ne oldu? Hayır, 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 hayır.
<laughs> Rezil oldu babası.